Aleyna Eroğlu podyumda.
Work, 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 work. You see me heavy work, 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 work. You see me do me dirt, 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 dirt. There's something about that work, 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 work. When you walk a line, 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 line. I'm in the cafe, my ta, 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 ta. Drive me a deserting. No time to have you lurking. You make a like, now you don't like it. You know I dealt with you the nicest. Nobody touched me in the righteous. Nobody text me in a crisis. I believed all of your dreams are duration. You took my heart, all my keys, and my patience. You took my heart, I must leave a decoration. You mistaken my love, I brought for you for foundation. All that I wanted from you.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Biraz şapkanı kaldırır mısın?
Kaldırdım. Ee, Ayvalık'tayım. Ayvalık Perşembe Pazarı'ndayım. Meyve vesaire vesaire alacağım.
Gel bakalım. Emine.
Çok güzel görünüyorsun Aleyna. Ben vallahi çok beğendim ben seni bugün.
Yemin et.
Emine'den olumcu, olumlu bir şey duyunca inanamıyor insanlar.
Niye ama ben herkese
İnanamadım.
<laughs>
dürüstüm yani. Beğenmedim mi beğenmedim. Beğendiğime gerçekten beğendim diyorum.
Gerçekten.
Evet, ben beğendim bugün seni.
Çok teşekkür ederim.
Ee, <laughs> ayakkabılarını sadece çantanı, mesela çantanı bir tık daha küçük isterdim. Ve e, ayakkabılarında farklı bir şey olabilirdi.
Ama şimdi bak şöyle göstereyim Emine. Bunun içinde böyle meyve falan filan var ya. Ben e, böyle çekmektense en azından daha tatlı. Buraya da paralarımı koyuyorum böyle. Çünkü bu kullandığım bir şey.
Çok güzel bir çanta ama sanki bir e, hani meyve sebze koymak için değil, bir resim çantası gibi aslında duruyor.
Evet, formu o şekilde.
Evet.
Ama dediğim gibi ben bunu e, Ayvalık'tan almıştım <laughs> pazardan. E, çanta şeklinde de kullanılabiliyor. Resim dosyası olarak da kullanabilirsin. Ben bunu bugün bu konsept için kullandım. Teşekkür ederim yine de.
Rica ederim. Genel anlamda güzelsin, iyi görünüyorsun.
Çok teşekkür ederim.
Gel yanaş Aleyna.
Ay bize mi?
İçini doldurmak lazım.
Çantayı bari.
<laughs> Zayıf kalmış değil mi?
Çok boş duruyor. Aynen. Dur, koy onları içinde kalsın.
Kalsın kalsın.
Yok, böyle böyle koyayım.
Hayır kalsın.
Tamam.
Koy onları da. Hatta bunu da koy.
<laughs>
Hah,
Haydi bakalım.
Aleyna getir de
şimdi biraz dolu gözüksün.
Bakın.
yiyelim onları.
Tamam.
Bahar bir şey mi söyleyeceksin?
Ee, hayır söylemeyeceğim ama beğendim.
Hı.
Aa, gerçekten mi?
Ben sana Heidi olmayı yakıştırıyorum. Ee, bence de biraz sonra resim dosyandan pastörize süt çıkacakmış gibi.
Kötü görünüyorsun.
Hmm, güzel görünüyorsun.
Simay.
Aa, teşekkür ederim.
Aleyna, ben de seni bugün çok beğendim. Sadece o kemerinin yerinden pek emin değilim.
Ha, yukarı çıkmış olabilir şurada.
Evet, şapkan, şapkan falan güzel bence. Çok güzel gözüküyorsun. Ben seni pazarda görsem ne kadar şirinmiş derim ama bu paça boyundan pek emin değilim.
Paça boyu normal. Yani bunu iyice araştırdım. <laughs> İyice böyle boyumu kestim, kesmedim, paça boyu orantılı. Ama doğru yerde.
Şoktayım şu anda <laughs> verdiğin cevaba ve gördüklerime ama olsun.
Ama ne yapayım?
Ayakkabın da çok be... Ama o pa- yani tamam sen öyle diyorsun öyledir. Ben sadece duyduğum şeylerde belki yanılıyorumdur bu zamana kadar. Ayakkabının rengi de bence bir ton e, koyu olmalıydı diye düşünüyorum.
Evet, bir ton kırık.
Ama bence güzel gözüküyorsun.
Hazır mısın Ale- Aleyna?
Teşekkür ederim. Evet.
Geçebilirsin.
Memleketinde misin?
Evet.
Alışverişe gidiyorsun.
Pazara gidiyorum.
Pazara. Gidebilirsin. Bugün seni arkadaşım Simge Sağın'a benzettim. Her gün birine benziyorsun.
<laughs> Kemal Bey.
Simgecim. Simge'ye benziyorsun.
Sevgiler Simge.
Evet. Gel burada şarkı söyle artık yeter. Aa.
Evet, lütfen.
Sana geleyim. Ee, keşke espadril giyseydin bunun altına. Bilir misin espadril nedir?
Evet, var.
Hasır tabanlı.
Hasır tabanlı
Aynen
Üstündeki o
böyle.
öyle.
Çiçekli.
lacivert çizgi, la- lacivertten veya ekrudan bir espadril olsaydı hem şapkanı çantanı da güzel bağlardın. Bu da kötü değil. Ee, çok hani sen de böyle Avrupa'yı görünüyorsun. Böyle hani İtalya'da bir pazara gidiyormuşsun gibi Como'da filan.
Hı hı.
İyi görünüyorsun, beğendim. Tarzsın.
Teşekkür ederim.
Kesinlikle ben kesinlikle Kemal'e katılıyorum.
Siz tabii ki.
Biri Fransız, biri de İtalya'da Como Gölü'nde.
Oo.
Hmm.
Oo, evet, bayılırım. Ee, evet, Ayvalık'ta da olabilirsin. Ayvalık çünkü çok enteresan bir yerdir.
Evet. Ve çok güzel bir yer.
Çok güzel bir yerdir ve Cunda Adası özellikle.
Kesinlikle katılıyorum.
Ee, aynen bu tarz, bu hava, rahat, cool, şık, son derece rahat bir kıyafet ve Ayvalık'a yakışır. Ama Kemal Bey'in de dediği gibi Como Gölü'nde de yakışırsınız.
Aynen.
Como'ya yani.
Ya çok teşekkür ederim.
Como Gölü'nün etrafında o yürüdüğünüz zaman, o fotoğraflardaki e, tablolar hep yapılmıştır o Como Gölü'nde.
Değil mi? Aynen.
O heykellerin arasında yürüyen bir tanrıça değil mi bebeğim?
Aynen.
Ya çok teşekkür
Evet,
İtalyan güzeli.
ederim.
<laughs>
Ya teşekkürler Kemal Bey.
evet, evet. Ay Kemal'cim senden iltifat alınca, bak ben tanrıça güzelliğinde dedim hiç, aa bağırmadım. Kemal Bey, ama çok haklısın bebeğim çünkü Kemal
Onun benle ilgili
Çok yakışıklı.
Bey'e ben de bayılıyorum. Ve Kemal Bey gerçekten dünya çapında olmalı. Çok genç zaten ve olacak.
Kesinlikle.
O kadar seviyorum ki sanki bir kardeş aşkı, onu öncelikle
Kesinlikle.
ya beni her geldiğinizde böyle onore ediyorsunuz ve utandırıyorsunuz.
belirteyim. Oh, ay, ay, ay ama hayır Kemal, bu gözleri herkes tanımalı. Ve ben, yani büyük teklifler gelecek size. Bu, bu, bak bu program şahidimizdir. Ee, evet bebeğim çok haklısın. Çok başka bir zeka, başka bir güzellik.
Kesinlikle katılıyorum.
Hele zümrüt gözler. Allah'ım Ama biraz da bana, evet yıkılıyor.
Yıkılıyor.
Bana biraz benzetiyorum göz bebeklerini. Filmler, filmlerimdeki o göz bebeklerime.
Aynen öyle.
Şimdi tabii böyle biraz fazla makyaj yapıyoruz. Filmlerde biraz daha az.
Hala daha çok güzelsiniz.
Ay canımsınız. Bizim için daha hala yok, daima var.
<laughs>
<laughs>
Daima.
Daima var.
<laughs>
Aldın mı cevabını Aleyna?
Daima güzelsiniz.
Aldın mı?
<laughs> Ha?
Bak işte zeka böyle bir şey.
Sonsuza denk çok güzelsiniz.
Çok teşekkürler. O hala için daha bir otuz sene var bebeğim.
Var. <laughs> Rahat.
Daima var bizim için hala.
Daima çok güzelsiniz o zaman.
<laughs> Hala yok.
Hala yok.
Tarsın.
Ay, teşekkür ederim.
Kaptın Afrodit'ten tarzı vallahi.
Kesinlikle. Ama benim için bugün favori kesinlikle
Simay.
Simay mı?
Simay.
Ya çok teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Kesinlikle. Fransız lady'si, siz İtalyan lady'si.
Aynen.
Ama ülkemizin de Ayvalık'ta ki genç
Ay çok teşekkür ederim.
Kesinlikle.
kızlara benziyorsunuz. Biz dünyalıyız, dünyayı konuşuyoruz değil mi bebeğim?
Çok teşekkür ederim.
Bugün öyle oldu biraz.
Evet ama, ama yani şimdi dünya modasını konuşacak olursak tabii ki dünyayı da konuşacağız değil mi bebeğim?
Beynelmilel takınıyoruz. <laughs> Aynen.
Kesinlikle öyle.
Hoş geldin Aleyna.
Hoş bulduk.
Dünkü verdiğin sözün tuttun galiba.
Galiba. <laughs> Değil öyle.
Bence de öyle. Hiç kimseden feyz almadan giymişsin gelmişsin. Çok yaşa
İyi yaşa.
Çok yaşa, çok korktum.
İyi yaşa.
Merveciğim.
Çok yaşayın.
İyi yaşa.
Çok korktum.
Teşekkür ederim.
İyi misin?
Ben de çok korktum.
Çok yaşa, sağlıklı, sıhhatli yaşa.
Teşekkür ederim. Hep birlikte.
Ee, kendin tarzına göre giymişsin gelmişsin. Ee, Ayvalık zaten senin memleketi olduğu için e, bu konsept de senin için çok kolay geldi.
Evet. Evet, böyle şeyler genellikle bana kolay geliyor.
Çanta o kadar güzel ki bayıldım.
Çok teşekkür ederim.
Ee, Ayvalık'tan aldın herhalde.
Evet, pazardan.
Pazardan. Ee, çok beğendim bugün seni.
Çok teşekkür ederim.
Lütfen bu tarzıyla değil ama kendin çizgine göre devam et bu yarışmaya. Her gün başka bir tarzı görmek istiyorum ama kendin yorumla, yorum ile.
Sözünü aldık zaten dün.
Tamam.
Aynen
Aynen öyle.
Ama çok böyle çok böyle küçücük hani on beş yaşında kızlar vardır ya böyle cool, yani böyle rahatlatan, kendinden emin, güzel yetiştirilmiş o havadasınız.
öyle.
Çok teşekkür ederim.
Aynen öyle.
Çok onur ettiniz beni.
Kaliteniz ve e, sıhhatli duruşunuz onu ifade ediyor.
Onore.
Kesinlikle bebeğim.
Çok teşekkür ederim.
Bir eksik sadece görüyorum. O da keşke o çantanın böyle bir çiçekler dışarıda çıksın.
Çıksaydı değil mi?
Evet,
Çıksaydın
Yemin ederim ki,
bravo.
rengarenk, değil mi?
yemin ederim bir şey söyleyebilir miyim?
Bravo Ivana.
Hep düşünmüştün.
İçeride şuraya çiçek koydum. Bunun kafamdakileri buraya koymuştum.
Kesinlikle.
Sonra bana dediler ki pikniğe mi gidiyorsun?
Hayır, pazarda zaten çiçek satın alır.
Hiç isim
Evet,
Aynen.
vermeyeceğim.
Meyveden, yerden çiçek satın alır.
bravo.
İsim vermeyeceğim.
Ve aynı,
Herkes önce çiçeği satın alır. Bir yerine koyar ya şapkasına ya
tabii, aynen.
Ben de şapkama koydum o
çantasına ya
Hem de
yüzden.
bisikletine değil mi?
kesinlikle,
Sepetine koyar, evet.
Ya da
hem de renk katar, hem de daha böyle Fresh görünür.
Şuraya koyacaktım hem de.
Ne olabilir? İçindeki böyle çıkabilir.
Ha, şuradan da.
Böyle sarı, morlar, e, renkler, papatyalar, mimozalar.
Papatya.
Güzel olurdu. Ama sen de çok iyi geldin bugün.
Teşekkür ederim.
Aferin sana, bravo. Tarz.
Teşekkür ederim. Hoşça kalın.